Buyurun.
Sağ ol tatlım.
Sen de sağ ol. Hayır, bir şey söyleyeceğim. Neyine güveniyorsa alıyorsa o small'u yani.
Bana mı seslendiniz?
Kabinlerde ürün ve askı bırakmayalım lütfen.
Ama daha indirim günleri yeni başladı Mesut.
Lan bitmiyor o günler ya. Muhteşem pazar, hayırlı cuma. Bunu da mı diyecektin salı?
Ay tamam yeter Allah Allah ya. Bakıyorum işte.
Lan! Oğlum ben 7 yıldır seninle evliyim, bana bu kadar bakmadın, beni bu kadar kurcalamadın lan.
Gel daha seni sıratisin önünde bekleteceğim.
Sırat ismi? Neyse orada en azından kapının önünde arkadaşlar var, muhabbet edelim.
Merhaba, kolay gelsin.
Aa bu ne be?
Pardon?
Kabinlerde ürün ve askı bırakmayalım lütfen.
Heh. Tamam kardeşim.
Kardeşim deme, lazım olur be.
Hediye kartıyla alınmış bu.
Evet.
Bir de evet diyor utanmadan ya. Ya sizi düşünmüş o kadar almış, niye değiştiriyorsunuz beyefendi? Ulan hediye geri verilir mi be? Ben işleminizi yapayım.
Teşekkür ederim.
Benim aldığım ceketi giymişsin, çok yakışmış.
Evet aşkım, çok inanılmaz beğenerek aldım. Altına uygun bir şeyler bakıyordum. Tayt olur, yırtık tayt olur, fileli çorap.
Ya çok güzel olmuş.
At yalanız.
Lan! Madem sen de bunu burada değiştirmeye geldin, niye şekil şükür yapıyorsun lan bana milletin içinde?
He?
Aferin.
Tipi tarla başı, egosu nişan taşı.
Taşı.
Bak. Hayır, satın almayalım, sahiplenelim dedik. Sahibini ısırıyor it. Sen ne oluyor? Şu beğendiğim elbiseyi al.
Aldım.
Sonra da beni sırtına al.
Aldım.
Hadi gidelim.
Biz nasıl bu hale geldik lan?
Düşünme bebişim,
düşünme. Hadi gidelim.
Her yeri dağıttılar bunlar, her yeri.
Kardeşim şu kabinin kapılarını yaptırın artık ya. Yemin ediyorum oram buram görünmesin diye giyinirken perdeyi tuttum, hep kolum uyuştu be.
Senin oran buran gözükse ne olacak be?
Başlıyor şimdi mutfakta.